Osmanlı'nın ilk şehidi Baykoca.
TRT ses sanatçısı Rüstem Avcı emekli olduktan sonra memleketi Bursa'nın İnegöl ilçesine döndü. Köyü Hamza Bey için bir şey yapmak istedi. Avcı köyde kabri bulunan Osmanlı'nın ilk şehidi Baykoca'yı hatırladı. Arkadaşı Burak Haydaroğlu'nun yazdığı şiiri türkü olarak besteledi.
Baykoca girdiler savaşa.
Güzel bir araştırmadan sonra güzel bir eser ortaya çıktı. Besteledim. İnşallah bu besteyi daha güzel kayıtlar yaparak halkımıza sunacağız. Ayrıca İnegöl'ü fetheden Turgut Alp için de beste yaptım. Yani İnegöl'ümüze bir ses sanatçısı olarak hizmet vermek istiyorum.
Osman Gazi'nin yeğeni Baykoca, Beyliğin ilk seferi olan İnegöl Muharebesi'nde 16 yaşında şehit olmuştu.
Ahdim olsun.
Rüstem Avcı eserini sosyal medyada paylaştı. Çok sayıda beğeni alan Avcı, İnegöl'ün fethinde önemli rol üstlenen Turgut Alp için de türkü yaktı. Turgut Alp, Baltalı Eren olarak nam salmıştı. TRT'nin Diriliş Ertuğrul dizisinde de beğeniyle izlenen tarihi karakterlerden biriydi.